Gmod'da bugün değişik bir şey deneyeceğim. Hep aynı şeylerden sıkıldığınızı biliyorum. E ben de dedim ki farklı bir şey deneyeyim bugün. Ama bayağı beğeneceksiniz. Vay anam babam, şu araba yakında benim olacak. Ama bekleyin görün nasıl yapacağımı göreceksiniz. Bu binayı ilk başta satın almam gerekiyor. Ve deli gibi printer basacağız. Bakın kanalda girdiğinizde hiç asla böyle şeyler göremezsiniz. İlk kez böyle bir şey yapacağım. Deli gibi printer basacağım. Ve bakalım ne kadar param olacak. Mafya babası oldum ve printerları basaraktan ne kadar para kazanabileceğim hepsini göreceğiz arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi göstereyim. Şimdi ee, geliyoruz, evi satın alacağız. Bu arada şöyle dışarıdan görmek de güzelmiş ha. Baksana bayağı güzelmiş. Şimdi binayı satın aldım. Oğlum ismi de bayağı komik ama ya. Osuruk. Giriyoruz, tamam mı? Kapıyı kilitliyorum. Burası, aa burada var. Biz neyse burayı da alalım. Üst kata çıkıyorum. En üst kata çıktım. Burayı da satın aldım ve kilitliyorum. Şimdi balkonum da var abi. Gerçekten çok güzel. Bakın. Oğlum bir mafya babasının balkonu var ya. Şaka mı ya abicim ya? Valla. Şimdi burayı da kilitliyorum. Evet, kapıyı da kilitledim. Şimdi burayı da bir satın alayım. Şimdi toplam yirmi yedi bin dolarım var, tamam mı? Bununla full printer alacağım ve bakalım bana ne kadar kazancı olacak. Şimdi üç tane printerla başlıyorum, tamam mı? Hepsi de osuruk yazıyor. Ee, olay şu. Şurayı bir kilitleyelim. Bunlar bana para verecek. Ee, biri safir, biri amatist, biri de topaz. Topazı bin dolara aldım. Amatist'i de e, yanlış hatırlamıyorsam kaça aldım lan? üç bin dolara aldım. Diğerini de yirmi bin dolara aldım. Bakın şundan bin, bundan yüz elli, bundan elli dolar veriyor. Bunlar birikecek. Ee, bir beş dakika sonra bana ne kadar para verecek veya bir dakika sonra ne kadar verecek hepsini göreceğiz. Şimdi bir dakikamı başlattım. Ee, bakalım bir dakika sonra bana ne kadar para verecek. Ben de şimdi evimi düzenleyeyim bir dakikada. Şimdi arkadaşlar bir dakikam doldu. Ee, gidip bakacağım ama bakın kendime böyle bir köşe yaptım. Yani kısaca nasıl bir köşe olsun, bu iş yeri köşesi gibi bir şey yaptım. Printerları basıyorum. İnşallah polis falan basmaz. Basarsa boku yedim. Silahım falan da yok. Evet, giriyorum bakalım. Sonuca hazır mısınız? üç, iki, bir. Oba abi bu üç bin, bu altı yüz, bu da iki yüz dolar yapmış. Ee, bir, bir dakika, bir buçuk dakika civarında. Hatta bak dört bin dolar verdi. Şimdi sıfırlayacağım sayacımı, tamam mı? Bu sefer iki dakika sonra e, kaç dakika, şey, kaç lira verecek ona bakacağım. Ben toplam buraya ne kadar harcadım? yirmi üç, e, yirmi dört, yirmi beş bin civarı para harcadım ben buraya kısaca. Yakın, o civarlarda bir şey harcadım. En sonunda bana ne kadar para verecek? O önemli. Bu arada herhalde bunlar durdu. Para limitine geldiler. Alıyorum. Tamam. Bu sefer iki buçuk dakika sonra, iki dakika sonra bakalım ne kadar verecek. Abi şu an biri geldi buraya da. Bak adam geldi, görüyorsunuz.
Şu an sayıcı da başlattım bu arada. Hala devam ediyor. iki dakika sonra bakalım kaç lira verecek. Abim git işte abim. Git işte abicim. Abicim <clears throat> kendime böyle bir mekan yaptım. Kısaca patron, e, bir mafya yeri gibi bir şey oldu. Yani olay bu. Zaten apartman benim. Apartman benim full. E, Ostur'un apartmanı. Bakıyorum ne koyabilirim şu an. <clears throat> Abicim bir de bundan bir tane koydum. Ee, yani evi fazla büyütmeyelim. Allah. Gene geliyor. Ha yok, bu başka adam, tamam. Okey. Korktum lan. Şimdi sekiz saniyesi kaldı. sekiz saniye sonra bakalım ne kadar olmuş. Bir buçuk dakika olacak. Evet, giriyorum. Hazır mısınız? Evet, bakıyoruz. Aynı fiyat. Şimdi şöyle bir durum var. Param arttıkça daha fazla printer koyacağım. Şimdi arkadaşlar ee, safirim var. Ametist'im var. Ananı avradını. Ne oluyor lan? Oğlum dışarıda katliam vardı daha demin herhalde. Ateş etti biri. Neyse neyse neyse. Şimdi ee, topazım var. Bir de zümrüt aldım. Bir de zümrüt alayım dedim. Şimdi zaten bana gelen paraları böyle biriktirip abicim ee, bir sürü printer alacağım. Bakalım ne kadar olacak. Bak bu da üç yüz otuz iki veriyor. Arada otuz dolar var. Keşke bundan bir tane daha mı alsaymışım ama fazla sınır var bir de. Çok fazla alamıyoruz. Neyse şimdi başka bir printer alalım. Bir tane de burada printer söndürme tüpüm var ama bu gözükmüyor. Ee, bunu şöyle bir yere koyalım abi. Şöyle gözükmeyen bir yere. Ben anlamadım, bunu göremiyorum ama olsun. Evet. Hey be, bir mafya babası. Deli gibi para kazanıyor. Bu adamın sonu ne olacak abi? Gerçekten bu adamın sonu ne olacak? Ha? Sonum ne olacak lan benim? Abi şu tipe baksana Allah için. Oba, biri daha geliyor. Evet abi, buradan adamlar geçince ben korkuyorum yemin ediyorum ya. Aha geliyorlar. Abi iki kişi var. Bir de silah var yanlış görmediysem. Şu an bunu yapmam <laughs> yanlış ama biz yapıyoruz işte, ne yapalım. Oğlum tam sıçar pozisyonda yürüyor ha. Aa gittiler. Devam ki. Bakalım ne kadar olmuş. Ee, topla topla abi, topla abi. Ben buraya bayağı bir sermaye döktüm yani kısaca. Allah Allah. Abi araba geçme buradan artık ya. Aha. Bak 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 arabaya bak. Şekle bak, tipe bak. Oğlum başkan mı lan yoksa? Başkan lan harbiden. Arkadaşlar printer basmak suç aslında. Yani yasa dışı bir şey. Şimdi polisler zaten buraya girerse, gelirlerse direkt beni hapse atabilirler. Öyle bir şeyleri var yani. Hani yok değil. O yüzden gizli saklı yapıyorum. Bu yasa dışı bir iş. Şimdi Yakut e, printer alacağım. Tamam mı? Bir iki üç K daha lazım. Ondan sonra bir dışarı çıkıp bir şehri turlayacağım. Ardından eve gelip printerların ne kadar para verdiğine bakacağım. Şu an Yakut'u alamıyorum çünkü daha bir beş yüz dolar falan eksik. beş yüz dolar gelsin. Hemen tak e, Yakut printer'ı da alacağım. Para basma makinesini. Bak biri daha geliyor.
Adam oradan gitti. Tamam. Okey. Evet. Şimdi yakut alabilirim. Oba, şuranın güzelliğine bak abi. Şuranın güzelliğine bak. Yakut da aldım. Ee, son üç tane printer kaldı. Bunlar da yüksek mevlası olan paralar. Yani bunlar da biri on beş bin dolar, biri yirmi bin dolar. Bakalım beş dakika sonra bunlar ne kadar para verecek. Şimdi şehri turlayacağım. Hatta saat tutacağım. Şunları alayım. Gidelim şehre. Abi kilitleri kapatalım yani. Kapıların kilitlerini şey yapalım, kilitleyelim mi? Çalarlar filan. Veya bir polis gelir alır götürür valla. Allah korusun. Her şey olur. Burayı da açtık. Buradan da çıkış yapalım. Bak printer sesi geliyor ama. Abi geliyor ses. O printer'ı kapatmam lazım sesini. Abi bayağı para aldım ya zaten. Rahat bir sekiz K para oldu. Şimdi, e, gidelim. Yani ben zaten iki dakika, üç dakika veya beş dakikalığına gitsem hani para gelir. Şunu da aldık, tamam. Para gelir zaten. E, ses gitti zaten aynen. Şimdi üç dört dakikalığına gideceğim. Evden çıktığım gibi saati tutmaya başlayacağım beş dakikalığına. Ardından geleceğim. Ha, burası açık. Kapıdan çıktığım gibi başlatıyorum. Başlattım. Şimdi kapının kilidini kilitliyorum. Ondan sonra bir me- merkeze gidelim, şehir merkezine. Ardından ee, bakarız. Hop, ne oluyor lan? Dakika bir gol bir. Oğlum beni bekleyen adamlar sanki beni dışarı çıkmamı beklemişler ha. Oğlum şu yürüyüşe bak, şu endama bak be. Oha, bu adam ne yapmış oraya? Oğlum bu ne? Adam ne yapmış buraya? Abi şehir merkezi çok karışık. Aşırı karışık. Buraya gelsin.
Eyvallah.
Merhaba.
Merhabalar.
Sen mi yapıyorsun bunları ya?
Evet.
Amına koyayım, çürümüş meyveyi dondurup veriyor amına koyduğumun maymunu.
Doğru mu ya?
Hoca. Kafan mı güzel? Ha?
Senin kadar değil amına koyayım. Çürümüş meyveyi niye donduruyorsun?
Kafan güzel gibi sanki.
Deli misin amına koyayım?
Kafan güzel gibi sanki senin.
Dün ishal oldum ishal amına koyayım senin ben.
Hı? Benimle bir alakası yok biliyorsun değil mi?
Amına koyayım çürümüş meyveyi donduruyor deli amına koyayım.
Anlaşıldı arkadaş, kafadan kontak sanki.
Hindistan burası amına.
Bu Jovodis arkadaş bizim eski videolarda bak çıkmıştı. Daha hatta geçen bir videomu izledim kendi kanalımda. Orada vardı o, bu arkadaş. Ee, adam iki üç yıldır Gmod'u bırakmamış. Eğer bu benim videoda görürse yani arkadaş sana selam olsun. Vallahi ben rollerini seviyorum. Eski videolarda da izledim. Bayağı güldüm yani onun yaptığı rolleri. O palyaço olan bu arada arkadaşlar. Jovodis yazan. Şimdi dur. İnşallah bu arada ismini doğru söylemişimdir. Neyse biz eve çıkalım abi. Dur, bizi takip eden var mı? Yok, tamam. Bu arada üç dakika olacak ha. üç dakika bakalım ne kadar verecek üç dakikaya. İnşallah soyulmamışımdır lan. Abi çıkıyorum bak insan gibi bak lütfen kötü bir şey görmek istemiyorum ya.
Adam alta yazmış ki S S birliklerimiz S S birliklerimiz Yahudi'ye en üstün ırkın kim olduğunu gösteriyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Şimdi kapıyı kilitledik. Hazır mıyız? Hazırız bence. Ne kadar para verecek? Bu üç bin üç yüz yedi. Oba beş bin. Oba o ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Abi ne kadar param olacak? Hop hop. Bir şey diyeyim mi? Abi şu ilk iki printerla başladım ya da üçüyle. O, o paraya geldi şu an. Hatta dur şunu da al, bunu da al. Şunu da al abi. Artık daha iyi bir printer'a geçme vakti. Bir tane daha safir aldım. Şu an bir tane daha safir aldım. Ee, güzel bir para kazandıracak eminim yani. Abi şu printerların güzelliğine bak, Allah için printerların güzelliğine bak. Şimdi buradan çıkma vakti geldi. Kapı kilitledim aynen. Buradan çıkma vakti geldi. Şimdi ee, kaç dakika yapalım? Bir üç dakika daha olsun mu? Bir üç dakika daha olsun. Gelelim. Bakalım toplam ne kadar paramız olacak. Benim şu an rahat elli K'yı vurmam lazım. elli K'yı vurmam lazım. Abi buradan çıkıyorum şimdi. Tamam mı? Kapımı kilitliyorum. Bir beş dakika daha gel- sonra geleceğim. Bakalım toplam bana ne kadar para kazandıracak bu. Zamanımı başlattım. Aynen şu an başladı. Hadi bakalım let's go. Şehre tekrardan gidelim abi. Ee, bir mafya babası olarak ismimiz Osuruk. Şu kapıyı niye açmışlar bilmiyorum. Kapıları açmışlar. Herhalde burası birisinin evi. Yok değilmiş. Ha araba. Tofaş var lan. Selamun aleyküm.
Aleykümselam dayıoğlu.
Reis bir beni bir tur gezdirsene ya. Bir tur attırsana ya.
Atla gez. Tabi tabi. Ananı sik. Araçta sıkıştım.
Ha.
Atla atla. Gel abi gel gel gel. Gel sen B M W'de atla bilmiyorsun ama.
Sür dayı ya, götür bizi.
Şahin ne amına koyayım. Şahin'i sat ya.
Bak bak bak.
<laughs> Ya Torus mu geçsek ya?
Aga beni burada indir ya. Beni burada indir ya. Bak bak götürüyor bak, arabaya götürüyor.
Ben de diyorum nereye gitti? Kanka aracı salar mısın?
Ya internet internet
<laughs>
Aracı salar mısın? Bak a- tam bak tam araçtayken admin çekti beni az önce, istemeden çekmiş.
Osurayım arabanın işte, anlamadım.
Şey yapmayalım. Ama bire bire
Patlat var. Arabayı patlatın beyler. Arabayı patlatın.
Yok patlatma.
Patlatma. Patlatalım mı lan?
Yok be.
Bak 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 vuruyor bak.
Palyaço. Palyaço.
Efendim.
Bir gülsene ya palyaço, gülüşü bir atsana bir palyaço.
Öldürdün mü? Niye? Vay. Neden?
Arabamı yumruklama lan, sikerim seni ha.
Şimdi geliyorum bak, yüzde yüz zeytinyağı ile seni sikeceğim çocuk.
Ne?
Göt deliğine dökeceğim onu.
Arabam.
Sikime dökeceğim. Yüzde yüz zeytinyağı ile yapacağım bunu. Geliyorum şimdi oraya.
Adam gözümün önünde adama sıktı amına. Arabanı çeksene oğlum bura.
Şimdi sıçmak günah mı diye bir soru gelmiş. Ya şimdi duruma bağlı arkadaşlar. Şimdi oruçken sıçarsan orucun bozulur. Evet. Beyler başkan şu an A F K sikmek isteyen sikebilir. Çünkü bunun arkadaşı da burada.
Kanka bir gelsene.
Nerede baş?
Buyurun efendim. Bir sikecek misiniz?
Yok yok gel. Bir şey anlatacağım.
Gel buraya.
La gitsene dayıoğlu.
Gel buraya bebeğim.
Abdülhey!
Bebeğim gel buraya sen.
Al bunları. Al bunları.
Aha vurdular. Gene yalan oldu abi. Abi beni arıyorlar bak. Beni arıyorlar he. Abi telefona bakıyorum. Mesajım falan yok. Bak bir mesaj atmış. Bir gün palyaço varmış. Bütün ağlayanları güldürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama sebebi doktora gitmiş. Doktor demiş ki git o palyaço seni güldür demiş o adam. Demiş o da demiş o da benim. Anlıyorum. Artık eve gitme vakti geldi. beş dakika doluyor. yirmi saniyesi var. yirmi saniye sonra beş dakika dolacak. Bakalım ne kadar. Ne kadar. Hop yavaş. Ne kadar olmuş? beş dakikada tüm sonucu merak ediyorum. Printer. Lan evin orada araba ne alaka?
Sen
Oğlum korktum lan printer falan çaldılar diye. Vallahi billahi ha. Evet evimize giriş yapıyoruz. Hatta beş buçuk dakika olacak şu an. Bakalım abi tüm sonuçlar. Evet hazır mıyız? Abi kapıları kilitleyelim. Ben şu an çok merak ediyorum. Abi bura açıkmış. Oba abi oba abi şuna bak şuna bak abi. Şu paralara bak abi. Paralara bak paralara. Al abi al abi al abi. Hop hop hop. Ananı avradını şu an var ya. Araba geldi. Araba geldi, Tofaşçı geldi.
seni.
Oğlum gidin lan. Ortalık karıştı. Abi şaka mısınız ya? Ulan oğlum deli gibi para veriyor lan şaka maka. Bak yemin ediyorum. Lan ben yirmi beş K'la başladım. Şu an kırk K oldu lan. Vallahi bak. Abi ben bu gidişte her şeyi alırım lan. Şimdi bir printer daha alacağım. Son bir printer'ımı daha alayım. Tamam mı? Arkadaşlar maalesef tüm printer'ları satın almışım. Hepsi burada gördüğünüz gibi. Ee, ya gene ya abi şu an elli bine yaklaştık gibi bir şey yani. Hani on dakika demek ki on dakika bak şehirde gezsem dolaşsam bir gelsem buraya yüz bin vururum lan. Oha. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bakın toplam e, yirmi beş bin dolarla başladım. Şu an kırk iki bin dolarım var. Daha arkadakileri almadım bile. Onları alsam Allah bilir kırk beş bine çıkacağım. E, ben ne yapacağım? on dakika şehirde kendi başıma bir role gireceğim. Ardından buraya geleceğim, alacağım ama kar-, videoyu bitiriyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Bak, bakın, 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 bakın bildirimleri açın. Ve bu videoya like atıp yorumlara bayağı bir yazın abi. Arkadaşlarınıza da bahsedin. Görüşürüz. Hadi bay bay.